İyi akşamlar değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi biz Kürtler, biz yıllardır siyasetçilerden, politikacılardan hep bir cümle duyuyoruz. Kürt sorununu ben çözeceğim diye cümleler duyuyoruz. Tabi biz bu sözleri duyuyoruz yani. Kürttür yani. Duymak ona yetiyor yani. Yani bu sözün bir teori olduğunu, pratikte nelerin yapılacağını biz takip etmediğimiz için her gelen yani bırak sorunlarımızı çözmeyi, yani sorunlar daha da ağırlaşıyor yani. Yani gelen gideni aratıyor yani. Yani Kürtler şunu sormadı. Kardeşim bir kere sen kimsin ki benim sorunumu çözüyorsun? Yani ben kendi sorunlarımı çözemiyor muyum ki sen gelip benim sorunlarımı çözüyorsun? Ya da Kürtlere şunu sormak lazım. Siz kendi sorunlarınızı çözemiyor musunuz yani? Yani mesela 50 milyon olduğunu söyleyen bir Kürt halkı kendi içinde böyle bir ekonomik bir örgütlenmeyle böyle 1000 kişinin ya da 2000 ya da 5000, 10.000 kişinin eğitim göreceği Kürtçe bir okul açamaz mı yani? Açamazlar mı yani? Kürtlerin böyle bir yeteneği yok mu? Peki o zaman 50 milyon ne anlamı var ki? Yani 50 milyon insan her birisi 1 lira verse 50 milyon euro yapıyor. 50 milyon euroyla da insan bir yılda 10 bin kişinin eğitim göreceği bir okulu açabilir ve okulu finanse edebilir yani. İşte Kürtler bunu yaptığı zaman kendi sorunlarını çözerler yani. Yoksa her gelen Kürtler üzerinde kariyer yapmak için Kürt sorunu çözerim der ve Kürtleri kendi kirli çıkarları için araç yapar yani. Şimdi mesela ben bir biri olarak bu asimilasyoncu, bu münafık zihniyeti ben tanıdığım için yani bana kardeşiz, kız alıp kız vermişiz, et tırnak gibiyiz diyen insanlar ben dinlemiyorum, kale de almıyorum yani. Çünkü yani sizin daha Yüce Allah'ın vermiş olduğu dile bile saygı duymayan bir zihniyetin neyini siz kale alıyorsunuz yani? Yani halen daha Kürtçenin bilinmeyen dil olduğunu söyleyen bir CHP, CHP'den gelme bir CHP partisinin içinde şu anda siyaset yürüten ve CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olmuş Muharrem İnce Kürt sorunu nasıl çözecek ki ben onu anlamıyorum yani.
Yani Ahmet Davutoğlu Kürt sorunu nasıl çözecek, ben onu anlamıyorum yani. Siz bugüne kadar neden çözmediniz ki yani? Yani Tayyip Erdoğan neden çözmedi? Turgut Özal neden çözmedi? Süleyman Demirel neden çözmedi? Erbakan neden çözmedi? Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Eğer Kürtler kendi sorunlarını, kendi problemleri kendilerini çözemezlerse kimse o sorunları çözemez yani. Mesela bi kurmancî şora ke divê ki ker kete çamurê se li xwedî wî cömertir kesek tune yani. Yani gerek em veng bizanî yani. Yani ki ker kete çamurê se onca xwedî wî here berxe bide, serxe bide, kerê xwe di wir de derxe. Kes nare kerê merê di çamurê de dernaxe yani. Ama kurmanc veng düşünmüş bin yani. Şimdi günün birinde arkadaşlar bir çırak bir ustanın yanında çalışıyor. Tabii çırak çok efendi, çok dürüst bir çırak. İşi öğrenmek istiyor. Fakat usta yamuk. Öyle yamuk bir usta ki çırağa eziyet yaptırıyor. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün derken artık çırak isyan ediyor. En son çekici fırlatıyor ve ustaya bir küfür salıyor. Diyor senin malana da, senin terazine de, senin o sıva yaptığın kap kacağa da, şuna da buna bir küfür çekip gidiyor yani. Tabi usta yapayalnız yukarıda duvarın üstünde kalıyor. Aşağıda harç verecek birisi olmadığı için usta içinden diyor ki keşke diyor çırak dönüp geri gelse diye bir içinde bir ah geçiriyor. Çırak dönüyor geliyor. Usta seviniyor, diyor bak döndü geldi diyor. Gidecek bir yeri yok diye bir kendine bir kuruntu uyduruyor. Çırak diyor ki usta diyor sen diyor yukarıdan bir ip bırakıyorsun diyor. O ipin ismi neydi diyor. Usta diyor ki o şakuldu diyor. Ona da diyor. O şakula da küfür ediyor ve bir de arkasına bakmadan gidiyor yani. Yani bence artık Kürtlerin bunu yapması gerekiyor yani. Yani bundan sonra ben Kürt sorununu çözerim diyen bir zihniyete o çırağın yaptığı tavrı göstermek gerekiyor yani. Gerçekten samimi söylüyorum yani. Yani biz hangi dönemde, hangi çağda yaşıyoruz ya? Yani dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir yerinde bir insan kardeş dediği bir insanın ana dili, kendi diliyle konuşmasından rahatsız olmaz. Kürtçe eğitime karşı çıkmaz. Yani eğer bir Müslüman Kürtçe eğitime karşı çıkıyorsa onun Müslümandan şüphe edin kardeşim. Maalesef arkadaşlar Kürtler büyük bir talihsizlik yaşıyor. Ümmet kardeşliği ve halkların kardeşliği adı altında bu Kürtlerin bütün değerleri talan edildi. Hiçbir şey kalmadı geriye yani. Yani ne Kürtlerin kimliği kaldı, ne Kürtlerin dili kaldı, ne Kürtlerin tarihi kaldı, ne Kürtlerin bir aşireti kaldı, ne Kürtlerin bir ailesi kaldı. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hepsi ümmet kardeşliği ve halkların kardeşliği adı altına asimile edildi ve bugün maalesef Kürtler 5000 yıldır kendi yaşadıkları toprakların dışında her yerde mutlular, Kurdistan'da mutsuzlar. Mesela bugün gidin Kurdistan'da yaşayan Kürtlerle oturun konuş, hepsi huzursuz, hepsi mutsuz. Kurdistan dışına çıkan her Kürt bir şekilde huzurunu, mutluluğunu yakalıyor yani. Mesela ben ara sıra bakıyorum işte bu son günlerde Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Rusya'da olsun, Kazakistan'da olsun, İsrail'de olsun. Kürtler kendi kimlikleriyle, kendi dilleriyle kendilerini yaşatıyorlar. Ama 5000 yıldır kendi yaşadıkları topraklarında maalesef kendi dillerini yaşatamıyorlar. Yok olmayla karşı karşıyalar. Bunun bir hesabını yapmak lazım arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni ise her gelenin ben Kürt sorunu çözerim diye Kürtlere vaatte bulunmasıdır. Yani yiğidin eli mi tutur kardeşim? Çözmeyen namerttir. Ben buradan söylüyorum. Kürt sorunu ben çözerim deyip de çözmeyen kim varsa namerttir. Neden çözmüyorsunuz? Yani dünyada ben hep şunu söylüyorum. Dünyada çözülmeyen iki sorun kaldı. Ölüm ve Kürt sorunu. Her şeye çözüm bulundu. Ama ölüme ve Kürtlerin kendi yaşadıkları topraklarda huzurlu yaşamaya bir çözüm bulunamadı. Yani düşünün, Kürtler 5000 yıldır kendi topraklarında yaşıyorlar ve bugün daha halen ben Kürdüm demeyi ispatlamaya çalışıyorlar. Benim ana dilim Kürtçedir, Kürtçenin varlığını ispatlamaya çalışıyorlar. Ne acı bir şey ya. Ya hiçbirisi çıkıp demiyor ki arkadaş ya burada 50 milyon olmasın 10 milyon insan bu dili konuşuyorsa bir oturup bir dinlemek lazım. Ya bunlar hangi dilde konuşuyor ya? Yani koskoca profesörler ya, siyasetçiler, politikacılar, din adamları. Ya din adamları bile Kürtçenin olmadığını söylüyor ya. Burada Almanya'da hangi kiliseye giderseniz gidin arkadaşlar. Bütün Kürtçe lehçelerinde İncil'ler çevrilmiş, takvim yapılmış, CD yapılmış, kitaplaştırılmış ve siz bir kiliseye gittiğinizde oradaki kilise yetkilisi diyor ki sen Kürtçenin hangi lehçesini konuşuyorsun diyor. Zazaca ise Zazaca, Kürtçe ise Kürtçe, Soranice Soranice, Havramani Havramanice, Goranice ise Goranice sana Kürtçe çevirmiş İncil'i böyle takdim ediyor. Paket içerisinde CD'leriyle beraber, takvimleriyle beraber çocuklar için özel yapılmış İncil kitaplarıyla beraber. Müslüman din alimleri ne yapıyor? Kürtlerin dilini yasaklamak için ayetler uyduruyor. Hadisler uyduruyor. Kıyaslar yapıyor. İcmalar getiriyor.
Ya Rabbi, Ya Rabbi sen Kürtleri bu münafıkların elinden kurtar. Gerçekten çok üzgünüm. Nasıl bir İslami bir ahlak var? Halbuki Hazreti Muhammed diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim. Yani şimdi Kürtçe eğitime karşı çıkan bir insan ahlakı olur mu? Onun terbiyesi olur mu? Yani Müslüman, mümin herkesin elinden, dilinden, hal ve hareketinden emin olduğu insandır. Şimdi siz Kürtçe konuşmaya karşı çıkan, Kürtçenin eğitim dili olmasına karşı çıkan, Kürtçenin resmi dil olmasına karşı çıkan bir insana güvenir misiniz? Ben hiç güvenmiyorum. Hiç. Bırakın onun Müslümanı, ben onun insanlığına bile güvenmiyorum. İnsanlığını tartışıyorum. Yani bugün maalesef arkadaşlar daha halen Kürtçe bilinmeyen dil diye kayıtlara geçiyor. Ve bunu eğitim görmüş, yazı yazabilen insanlar bunu kayıtlara geçiriyorlar. Ve milletvekilleri, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanlar bunun böyle olduğunu söylüyor. Yani insanlarda biraz haya olur. Biraz utanma duygusu olur ya. Gerçekten ben bazen ne diyeceğimi şaşırıyorum yani. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bir insan, bir toplum, bir halk kendi sorunlarını kendi imkanlarıyla çözmezse başkaları gelir o sorunlar, o problemleri kendi ihtiyaçlarına uygun, kendi çıkarına uygun bir şekilde çözer ya da çözmez. Daha da çözümsüz bırakır ki o toplumu kendisine muhtaç etsin yani. Bugün olay budur arkadaşlar. Mesela ben dikkat ediyorum. Kürtlere ben dikkat ediyorum. Mesela HDP'ye bakıyorum. HDP gidiyor. Hiçbir oyu olmayan, hiçbir oy potansiyeli yok yani. Türk sol örgütlerine, Türk sol partilerine tutuyor. Onlara kadro veriyor yani. Milletvekili veriyor. Ben bilmiyorum neden. Niçin veriyorsun kardeşim? Mesela Kürdistan'da o kadar Kürt partileri var. O partilere de birer tane milletvekili ver. Ne olacak yani? Siz mecbur musunuz yani gidip de böyle mesela diyelim ki Türk sol örgütlerinin kurmuş olduğu partilerde hiçbir oyu olmayan o partilere milletvekili veriyorsunuz? Hüdapar'a verin bir milletvekili. Ne olacak yani? Hak para verin.
Oradaki diğer küçük Kürt partilerine verin. Siz mecbur musunuz arkadaşlar yani? Yani ben burada kardeşlerim, değerli dostlarım, şunu söylüyorum. Her gelen ben Kürt sorunu çözerim diye Kürtleri kandırıyor. Aman çözmeyin canlarım. Gerçekten çözmeyin. Bakın siz gelen gideni aratıyorsunuz. Şimdi bu Muharrem İnce diyor ki ben Kürt sorunu ben çözerim. Kürtlere merhaba yapacağım. O Ahmet Davutoğlu diyor ki ben Rojbaş diyeceğim. Kardeşim öncelikle sizler yıllardır meclistesiniz. O meclise Kürtçe bilinmeyen dil olarak kayıtlara geçiyor. Önce bunlardan dolayı bir haya edin. Bir utanın, yerin dibine girin. Bir kere bu uygulamadan dolayı Kürtlerden bir özür dileyin de ondan sonra biz sizin Kürt sorunu çözeceğinize dair küçük bir umudumuz olsun yani. Son olarak şunu söylüyorum. Biz Kürtler kendi sorunlarımızı çözemezsek daha çok rezil olmaya, kepaze olmaya adayız yani. Böyle hiçbir yeteneği olmayan, kendi kişisel sorunlarına çözüm bulamayan her insan geliyor bizim sorunumuzu çözmeye çalışıyor yani. Ben bu vesileyle bütün duyarlı Kürtlere şunu söylüyorum. Lütfen kendi içinizde kendi sorunlarınızı birbirlerinize taviz vererek çözün ve çözüm yolları arayın yani. Bimînin bi xêr xweşî êvar baş.